Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz, başarılı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın muhteşem yepyeni, en özel, en güzel karelerini, en karizmatik fotoğraflarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun birbirinden özel, birbirinden muhteşem görüntülerini sizler için hazırlayıp sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.